Merhaba arkadaşlar. Okullarda önemli gelişmeler olmaya devam ediyor. Tabii ki bunların arasında ilkokul, ortaokul, lise tüm kademeleri ilgilendiren de bir durum var. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Abone olanların herkesin yorumlarını yanıtlamaya çalışıyoruz. Şunu belirtelim ki sizlere, e, baktığımızda öğrencilere bir miktar para verilecek. Ne zaman hocam? Ee, arkadaşlar otuz bir Aralık ile bir Eylül tarihleri arasında bu para veriliyor. Nereden başvurulur videosunu ayrıyetten çekeceğiz. Bu videoda hemen kısa özet geçelim. Bir miktar para verilecek. bin dört yüz bin üç yüz lira gibi bir para verilecek. Ee, bir kereliğine mahsus ve yine her ay düzenli bir şekilde yine burs olarak da para verilecek öğrencilere. Bunların başvurularını yarın sizlere açıklayacağız. O yüzden yarın kanalımızı takipte kalmayı unutmayınız. Onun dışında okullarda önemli yaşanan gelişmelerden bir diğeri ise, e, baktığımızda bursluluk sınavı. İşte bursluluk sınavı sonuçları yirmi üç Eylül'de açıklanacak. Erken açıklanma ihtimali var mı? Şu an için pek yok ama açıklanmaz da demiyoruz. Onun dışında yine bakarsak okullardaki duruma. Okullarda önemli gelişmeler yaşanıyor on iki Eylül'de, yani yaklaşık bir dört beş gün sonra sizlere herkese yardımcı kaynak verilecek. Bu yardımcı kaynakları iyi değerlendirin. Ee, bu yardımcı kaynakları çözün. Çünkü sizlere Y K S'de vesaire, e, sınavlarda bu kaynaklardan soru sorulacak. Bu kaynaklar üzerinden, e, soru tarzları gelecek. O yüzden bu kaynakları çözmeniz sizin işinize çok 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 yararlı olacaktır. O yüzden kesinlikle bunları dikkate atın. E, bunları dikkate alarak çözün. Öyle baştan sağma yapmayın. Kesinlikle çok işinize yarayacak. Buna emin olun. Şu anda size boş gelebilir ama birkaç sene sonra sorular sınav üzerine bunlardan gelecek. L G S için aynı. Ee, Y K S için aynı. Yani soru tarzları o verilen kitaplardaki gibi olacak. O yüzden bunlara dikkat edin diyorum. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.